Nerede kaldığını bilmiyorum. Video otomatik olarak kesildi arkadaşlar. Şöyle yılbaşlarımız büyük boy var yüz elli, antaryumlarımız beş yüz arkadaşlar. Şöyle bu ikinci video artık. Ortancalarımız ithal beş yüz arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Kırmızı, beyaz, mor, mavi yani daha doğrusu çok güzel. Bu barışlarımız üç yüz elli. Şöyle kratonlarımız iki yüz elli. Ee, iki yüz elli arkadaşlar yukamız. üç yüz elli guzmanyamız. Bunlar bin lira arkadaşlar. Çok güzel yukalarımız. Margaritamız dokuz yüz elli. Ee, burada çamlarımız var. iki yüz. Starliçemiz var. Ee, yüz yirmi beş deve tabanımız var. Şöyle gösterelim. Kelebeklerimiz çok güzel. Kırmızı. Renklerimiz çok güzel arkadaşlar. Harika. Şöyle göstereceğim inşallah. Şöyle bir özet göstereyim. Çingene şallarımız var arkadaşlar. yüz yirmi. Bunlar dört yüz arkadaşlar. Çok güzel. Kırmızı böyle e, sarılısı var. Şöyle açı sarısı var. Bir de bu şekilde var. dört yüz arkadaşlar. Bunlar var. üç yüz elli. Burada e, yine antaryumuz beş yüz, kauçuğumuz üç yüz. Şu modelimiz var arkadaşlar. Bunlar iki bin arkadaşlar. E, devesini kompleti de iki bin. Siyah zamiyalarımız geldi. Büyük boy harika arkadaşlar. Bunlar da bin yüz lira. Muhteşem. Çok güzeller. Siyah zamiya ithal. E, de, marga, ay diyemedim. Burada e, pembe afyalarımız var. beş yüz arkadaşlar. Bunlar üç yüz. Bunlar da üç yüz arkadaşlar. Çok güzeller. Birkinlerimiz var. iki yüz elli, iki yüz, yüz yirmi beş arkadaşlar. yüz yirmi arkadaşlar. Burada şöyle gösterelim. iki yüz. Bunlar iki yüz yetmiş beş arkadaşlar. Şöyle gösterelim efendim. Yeni gelenler zamlı geldi. Burada e, yine şöyle gösterelim. Burası ikinci tezgahımız arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şöyle e, kelebeklerimizin arkada devamı arkadaşlar. Muhteşemler. Şöyle göstereyim. Atatürk çiçeklerimiz var. iki yüz elli efendim. Şöyle gösterelim. Muhteşem. Harikalar arkadaşlar. Şimdi bu tarafa bakalım. Biberlerimiz var. seksen arkadaşlar. Şöyle kırmızılı renklerimiz var arkadaşlar. Muhteşemler. Şöyle. Burada petunyalarımız, rozetlerimiz yaz boyunca çar sıcağa dayanıklı dikenler taşlarımız, minilerimiz var arkadaşlar. Burada e, limyat limonumuz var dört yüz. Burada güllerimiz harika arkadaşlar. Bahçesi olan varsa, yakındaysa gelin tavsiye ederim. Muhteşemler, yedi verendir. Burada yıldız yaseminimiz var. Küçük açar, deli açar, kokulu açar. Burada full yaseminimiz arkadaşlar. Bunlar dış mekan. Bu taraf dış mekan. Fırçalarımız var. Ee, soğuk sıcak etkilemez ama suyu sever. Burada karanfil fidelerimiz var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada fesleğenlerimiz.
Burada yine şöyle göstereyim kestanelerimizi arkadaşlar. Burada Kufai Nazilli basmamız var. Ben çok seviyorum. İsmini e, ben koydum. Kufai is, e, ismi örgüt ismiymiş. Öyle araştırdım. E, Türkiye'de ilk basma fabrikası Nazilli'de kurulduğu için çıtı pıtı ben de giyiyorum. Giymeyi de seviyorum. Ve onu benzettim. Nazilli basması olarak kaldı. Herkes de şimdi onu söylüyor. E, beyaz sarmaşık gülümüz var. Küçük açan var arkadaşlar. Bunlar üç yüz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Formlu gayet. Ya hanım ellerimiz var üç yüz. Arap Yaseminimiz var arkadaşlar. Şöyle gösterelim üç yüz. Fırçalarımız yüz seksen var. iki yüz elli var. Ama iki yüz elli nasıl kargo olur onu bilemem. Çok büyük biraz. Şöyle yine fidelerimizin devamı arkadaşlar. Cam güzellerimiz, küçük hanımlarımız. Şöyle.